Başla.
Eyvah, lag girdi. Bloklar yanlış koyuluyor.
Abi.
Saniye, on saniye, on saniye şeyi var.
Of abi hadi hadi ilerleyin ilerleyin çabuk.
Hepsini de abi
Çabuk hadi.
<laughs> Ama ben olsam
Of abi.
e,
yaparsın.
<laughs> Ya.
hala koyamıyorum.
Ya.
Dur yardım edeceğim ben sana sanki.
Geri
Gel geri gel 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 dur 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 Allah lan lan dur sal.
Sıfır.
Abi yere düştün ya.
düşme. Ben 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 ben.
Geçme. Lan. Hadi ilerle başla. Başla ilerle.
Shift'e bas.
İlerle.
Abi adamın içine girdi.
Abi içinden ay.
Adamın içine girdi.
Hadi gel bana gel. Hadi. Abi arkamda mi?
Kanka bir dediğin gibi mi spawn'a basacağım?
Hadi gel.
Spawn mı?
Of abi gel. Ya salaksın sen. Başla. Hadi. Abi gelsene. Ya.
Kanka sen önüme geç.
Başlayın. Ha, abi bir saniye şey F bire basmayı unutmuşum.
Yavaş yavaş. Kesme.
Ne oldu?
Devam.
Kayıt. Gelin abi gelin. Gelin gelin yavaş yavaş abi çok abi. Ya!
Pampa gel şuraya.
Tamam başla gel gel yavaş yavaş gel yavaş yavaş abi yavaş yavaş ya abi ya ya kayıt.
O
Gel abi gel abi tamam sakin sakin kaçıncıya çekiyoruz şurayı.
Fatih'i dağlar döndürme.
Tamam tamam bak etrafına bak kamera yokmuş kamera yok tamam kamera yok salla salla. Aa nerede bu kamera? Aa nerede? Aa çüküne de bak tamam.
Almışım almış.
Tamam şimdi ah bak kamerayı gördün. Tamam bekle. Ya eğilmeyeceksin abi tamam neyse. Şimdi yaklaş bana yavaş yavaş. Yaklaş yaklaş yavaş yavaş yaklaş. Bilerek mi yapıyorsun?
Ha. Ortaya vardık mı?
O.
Kanka payı ama payıya bak, blok koyamıyoruz buraya.
Tamam abi sorun yok. Tamam. Lan lan bilgisayar çöktü.